Ormanda yaşadığı bir günü ve başından geçen tehlikelerin anlatıldığı bu Roadrunner belgeselini kaçırmayın. Arkanıza yaslanın ve bu bir dakikanın keyfini çıkarın. Çayınız ve kahveniz hazırsa şimdi başlıyoruz. Güne küçük atıştırmalıklarla başlayan anne roadrunner, yuvasının etrafından fazla uzaklaşmadan evlatlarını büyütme çabasındadır. Ardıç veya pinyon gibi kıtada bulunan ağaçlara yuva yaparlar. Uzun mesafeleri iyi uçamadıkları için zamanla iyi birer koşucuya dönüşmüşlerdir. Ekosistemdeki yerleri çok önemlidir. Haşere, böcek ve kertenkelelerin aşırı çoğalmasına tabiatta engel olurlar. Yuvasının yakınından geçen birçok yılana kafa tutan bu anne, gerekirse yavruları için devasal çöl çıngıraklı yılanına bile karşı koyar. Ayrıca kertenkeleleri ve diğer avları sert bir yüzeye defalarca vurarak yemeden önce iyice yumuşatırlar. Doğada yaşayan herkes kendi işini kendi görür.